Sevgili gençler merhaba. Yazılı çalışmalarına devam ediyoruz. on ikinci sınıf konusu olan fotosentezle ilgili yazılı çalışması yapacağız bu videoda. Hemen başlayalım. Şimdi birinci soruda e, kloroplast organelinin yapısı verilmiş ve numaralarla e, bize ilgili sorular sorulmuş. Şimdi hemen bakalım. Mesela A'da demiş ki O ikinin atmosfere verildiği tepkimeler kaç nolu kısımda gerçekleşir? İşte B'de defosforilasyon olayı kaç nolu kısımda gerçekleşir? Şimdi öncelikle kloroplastın yapısına baktığımda kloroplast çift zarlı bir organeldir. Doğal olarak burada bir numara hemen benim dış zarımı ifade ediyor. İki numara ise iç zarımızı ifade ediyor. Şimdi gençler üç ve dört, bir de beş numara var. Şimdi üçe baktığımız zaman burada üst üste dizilmiş bir sıra var. Burada şunların her biri tilakoid zarlardır. Tilakoid zarlar üst üste sıralanarak şu şekilde bir görünüm oluştururlar. Ve bu görünüme ne adı verilir? Grana adı verilir. Şimdi burada tilakoid zarlar üzerinde ise klorofil pigmentleri bulunur. Klorofil pigmentleri fotosentezin gerçekleştiği renk pigmentleri idi. Şimdi burada tilakoid zarlar üzerinde bulunan klorofil pigmentleri fotosentezin ışığa bağımlı reaksiyonunu gerçekleştirir. Doğal olarak fotosentez ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız reaksiyon olmak üzere iki başlıkta inceleniyorsa ışığa bağımlı reaksiyonlar nerede gerçekleşiyor? Granalarda gerçekleşiyor diyoruz. O zaman şimdi oksijenin atmosfere verildiği evre hangi evrede? Işığa bağımlı evrede. O zaman O iki üç numaralı bölgede atmosfere gönderilir diyoruz. dört numaralı yere baktığımız zaman bakın burada bir boşluğu gösteriyor. Şimdi kloroplast organelin içerisindeki şuradaki boşluklar stroma olarak ifade edilir. Ve bu stroma içerisinde gerek D N A, R N A, ribozom gibi yapılar bulunur. Kloroplast kendi D N A'sını bulundurduğu için D N A'sını eşleyerek kendini çoğaltabilir, protein sentezini yapabilir ve bu sitoplazma gibi boşluk kısımda ise fotosentezin ışıktan bağımsız reaksiyonu gerçekleşir gençler. Işıktan bağımsız reaksiyonda ne gerçekleşiyor? Karbondioksit indirgenmesi, yani karbondioksitin kullanıldığı evredir. Buna bağlı olarak da glikoz sentezi gerçekleştirilir. O zaman B'de ne istiyor bizden bakalım. Defosforilasyon olayları kaç nolu kısımda gerçekleşir? Şimdi burada fosforilasyon kelimesinin açılımı A T P üretilmesi demektir. Başına D harfi geldiğinde defosforilasyon ise A T P'nin kullanıldığını gösterir.
Enerji yani A T P ışığa bağımlı reaksiyonda yani tilakoid zarlarda E T S kullanılarak üretilir ve burada üretilen A T P stromada ışıktan bağımsız evrede kullanılır. Bu yüzden de defosforilasyon yani A T P'nin harcandığı kısım dört numara ile gösterilmiştir. Karbondioksit indirgenmesi kaç nolu kısımda gerçekleşir? Karbondioksit indirgenmesi demek burada karbondioksitin kullanıldığını e, ifade ediyor. Karbondioksitin kullanılması yine stromada yani ışıktan bağımsız evrede gerçekleşir. Ben burada karbondioksiti kullanıyorum ve glikoz molekülünü elde ediyorum stromada ışıktan bağımsız evrede. O zaman burası da dört nolu kısım olacak. Burada beş ile gösterilen yer ise bakın e, granaları birbirine bağlayan lamellerdir. Burada herhangi gerçekleşen bir yapı yok. Bunu sormamış bize. Ve birinci sorumuzu bu şekilde çözmüş oluyoruz. ikiye bakalım. İkinci soruda yaprağın enine kesiti verilmiş. Muhtemelen fotosentezin olup olmadığı kısımları soracak burada da bize. Şimdi gençler, e, bitkilerin her yerinde fotosentez olayı gerçekleşmez. Bitkinin yeşil kısımlarında fotosentez olayı gerçekleşir. Şimdi gençler yaprağın enine kesitine baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş ile numaralandırmış ve fotosentezin yani diyor ki inorganik maddelerden organik madde e, sentezi yapabilir diyor. Şimdi inorganikten organik madde yapıyor diye bir ifadeyle karşılaşıyorsanız bu üretici canlıyı ifade eder. Yani besin üretiyordur kesinlikle. İnorganikten organik madde. Ha, bu size tam tersini sorsa, organikten inorganiğe dönüşümünü soruyorsa da bu da solunum olayıdır gençler. Tamam mı? Bunu da aklınızda tutun. Şimdi bakın hemen bir numaranın üst kısmına bakıyorum. Şurada gri olarak gösterilen bir kısım var. Mesela burası da altı numara olsaydı. Bu gri olarak gösterilmiş kısım kutikula olarak ifade edilir. Ee, ve kutikula epidermis farklılaşmasıyla meydana gelmez. Kütin maddesinden oluşmuştur. Kutikulanın fotosentezle alakası yoktur. Ee, bu sadece e, kurak ve nemli bölgelere göre bitkinin su kaybını engelleyen bir yapıdır. Tabii ki fotosentez hızını etkiler mi? Evet. Çünkü kutikula e, kurak bölgelerde daha kalındır. Doğal olarak ışık geçirgenliğini etkiler. Nemli bölgelerde daha ince olduğu için de ışık geçirgenliği daha fazla olduğu için fotosentez hızını arttırabilir. Bu şekilde yorumlar gelebilir ama karşımıza. Şimdi bir numara ile gösterilen şu sıralı yapının adı üst epidermis.
Üst epidermis fotosentez gerçekleştirmeyen bir yapıdır. Bunu unutmuyorsunuz. Hemen üst epidermisin altına bakıyorum. Şunlar palizat parenkiması hücreleridir. Palizat parenkiması hücreleri. Hemen palizatın altında bakın şu şekilde yine daha açık yeşile gösterilen hücreler var. üç ile gösterilmiş. Bunlar sünger parenkiması hücreleridir. beş ile gösterilen şu yapı iletim demetidir bitkide. İletim demetleri ksilem ve floemlerden oluşuyor. Şimdi şu alta baktığımız zaman ise bakın burada alt epidermis var ve alt epidermis farklılaşmasıyla kuru fasulye tanesine benzeyen yapıları oluşturuyor. Ve biz bunlara ne diyoruz? dört ile gösterilen kısma stoma diyoruz. Tabii ki bu konuyu bitki e, konusunda detaylı bir şekilde göreceksiniz. Şimdi burada kısımları yazdım gençler ben. Yaprakta ise fotosentezin en fazla gerçekleştiği hücre hangisidir diye soruyorsa palizat parenkiması hücresi adını vereceksiniz. iki. Sünger parenkiması hücreleri fotosentez yapar. Zaten ikisine birden mezofil tabakası adı verilir. Burada fotosentez gerçekleşiyor. Hemen e, dörde bakıyorum. dörtte de gençler stoma hücrelerimiz fotosentez yapar. O zaman fotosentez yani inorganikten organik madde üretenler iki, üç ve dört. Şimdi beş numaraya baktığım zaman burası iletim demetidir. İster size şurayı sorsun, burayı sorsun, nereden ok çıkarırsa çıkarsın. İletim demetinde hiçbir şekilde fotosentez yoktur. Üst epidermiste hiçbir şekilde fotosentez yoktur. Onun üstünde kutikula denilen bir tabaka gösterir. Gri ile gösterdik. Fotosentez olmaz. Ama bakın alt epidermiste de şuna dikkat edin. Şuradan bir ok çekseydi eğer bize şu hücreyi sorsaydı burada fotosentez olamaz. Çünkü bu da bir epidermis hücresi. Ama benim stoma hücrem epidermis hücresinin farklılaşmasıyla oluşan bir yapıdır. Açılıp kapanma özelliğine sahip ve canlı bir hücredir. Burada fotosentez olayı gerçekleşir diyoruz. Ve üçüncü soruyla devam ediyoruz. Şimdi burada kalemi falan alırken biraz süremiz gidiyor. Onu bir türlü ayarlayamadım gençler ama. Evet, üçüncü soruda da muhtemelen bize neyi vermiş? E, fotosentezin ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız reaksiyonunu gösteriyor gençler. Hemen burada Evet. Şimdi bakın, ışık kullanılmış, ışığa bağımlı reaksiyon, ışığa bağımlı olmayan, yani ışıktan bağımsız reaksiyonu gösteriyor. Yine numaralı yerlere neyin gelmesi gerektiğini gösteriyor. Şimdi fotosentez konusu sizi korkutmasın. Aslında şu üçüncü soruda vermiş olduğu şu görsel yapı var ya, bütün soruları, soruları yapabileceğiniz kısım aslında şurada böyle kısaca özetlenebiliyor. Şimdi bakın, ışığa bağımlı reaksiyonda birincisi zaten ben klorofille ışığı kullanıyorum. Işığın etkisiyle normalde fotosentez denklemi nedir? Karbondioksit ve suyu kullanıp bunun devamında glikoz artı oksijen üretmektir. Bakın işte suyun kullanıldığı yer ışığa bağımlı reaksiyondur. Yani H iki O'yu ışığa bağımlı reaksiyonda kullanırım. Işığın etkisiyle bu su parçalanır. Parçalandıktan sonra yapısındaki oksijen atmosfere gönderilir. Hidrojen ise N A D P'ye katılır. Şimdi burada ama su bütün fotosentez olaylarında kullanılmak zorunda mı? Yani her ışığa bağımlı reaksiyonda hocam suyu kullanmak zorunda mıyım? Hayır. Şimdi bu şöyle bir e, durum var gençler. Hidrojen kaynağı olarak bütün fotosentetik canlılar su kullanmayabilir. Kim kullanmayabilir? Bazı bakteri türleri. Bunun yerine sadece hidrojen ya da hidrojen sülfür kullanabilirler hidrojen kaynağı olarak. Burada da zaten bir bakteriden bahsetmiş üçüncü soruda. Bakın su yerine ne kullanmış? Hidrojen sülfür kullanmış ışığa bağımlı reaksiyonda. O zaman ben normalde su kullansaydım eğer, bir bitki hücresi olmuş olsaydı bu, ışık suyu parçalayacaktı, sudaki oksijen atmosfere gidecekti. Ama bu bir bakteri hücresi ve su yerine hidrojen sülfür kullanmış. O zaman burada atmosfere oksijen gitmez. Demek ki buradan hemen şunu da çıkarmam gerekiyor. Her fotosentez olayında atmosfere oksijen gönderemeyiz. Oksijen gönderenler bitkilerdir, alglerdir, mavi yeşil alg dediğimiz siyanobakteri türlerdir gençler. Ama bunun dışında su e, kullanmayan hidrojen kaynağı olarak atmosfere oksijen gönderemez. Şimdi hemen hidrojen sülfür kullandığıma göre burada beş numarada ne açığa çıkacak? Tabii ki kükürt açığa çıkacak. Çünkü niye? Oksijen yok. Eğer su kullansaydım bu beş numaraya O iki yazacaktım. Tamam mı gençler?
Şimdi burada ışığa bağımlı reaksiyonda ışığı kullanıyorum. Hidrojen kaynağı olarak su ya da hidrojen ya da hidrojen sülfürü kullanıyorum. Ve ışığa bağımlı reaksiyonda üretilen ne var? İki madde. Birincisi oksijendi. Ee, üç madde. Birincisi oksijendi. İkincisi A T P idi. Ben ışığa bağımlı reaksiyonda zaten E T S'lerle ışık enerjisini neye çeviriyorum? A T P'ye çeviriyorum. O zaman bir numaralı yere ne yazabilirim? A T P, yani enerji gönderebilirim. Nereye? Işıktan bağımsız reaksiyona. Daha sonra bakın zaten şunu vermiş. N A D P. E, N A D P'ler işte hidrojen sülfürdeki hemen sülfür buraya dışarı çıktı. Hidrojeni kim yakaladı? N A D P. N A D P zaten F A D ve N A D'lar neydi? Hidrojenleri çok seviyordu. Açığa kalan hidrojeni hemen yakaladı. N A D P H şeklinde ışığa bağımsız olmayan reaksiyona göndermiş oldum. Daha sonra ışıktan bağımsız reaksiyon stromada gerçekleşiyor ve burada karbondioksidi kullanarak enerji harcayarak N A D P'nin de H'ını alarak ne üretiyorum? Organik bileşik üretiyorum. Bu organik bileşik dediğimiz, şuraya biz genelde glikozu yazıyoruz ya fotosentezin denkleminde. Bu organik bileşik glikoza da dönüşebilir, proteine de dönüşebilir, hormona da dönüşebilir gibi gibi. Ee, yani organik bileşik genel anlamda fotosentez sonrasında üretilir. Şimdi burada bir numara A T P dedik, beşe kükürtü yazdık, iki ve üç kaldı. Şimdi biz ışıklı evreden A T P gönderdik, A T P'yi harcadık. A T P'yi harcadıktan sonra buradaki fosfatı kopardığımızda ne oluyordu? Adenin trifosfat, adenin difosfata dönüşüyordu ve bunu tekrar ışığa bağımlı evreye gönderip yeniden A T P üretmesi için oraya aktarıyorduk. Yine üç numaraya baktığımda N A D P H'ın H'ını burada kullanıp organik bileşiğe katıp tekrardan bana hidrojen ekleyip getir diye nasıl gönderiyor? Işıktan bağımsız evre N A D P olarak geri göndermiş oluyor. O zaman bir numara A T P, iki numara A D P harcanmış hali, yani defosforilasyon olmuş hali. üç numara N A D P H'ını kullandım ışıktan bağımsız evrede. dört numara yani glikoza diyebilirsiniz, organik bileşik de diyebilirsiniz. beş numarada ise kükürt şeklinde yazacağız gençler. Evet, dördüncü soruyla devam ediyoruz.
Dördüncü soruda bir deney sorusu var. Şimdi bakın genelde bu deney sorularında e, hepsini sabit verip bir tane farklılık veriyor ve ona göre fotosentezin hızını soruyordur. Şimdi bakalım bir, iki, üç. Mor ışık, ışık renkleri farklı bir kere. altmış derece, yirmi beş derece, yirmi beş derece sıcaklıklarda da farklılıklar var. A gram su, bununla işim yok. A gram su işim yok. A gram su işim yok. B karbondioksit, B karbondioksit, B karbondioksit. Yani aynı olanları çiziyorum. Çünkü bunlarla ilgili bana bir şey sormayacak muhtemelen. Sıcaklık ve ışık renkleri farklı. Şimdi buna göre bitkilerin atmosfere verdikleri oksijen miktarı azdan çoğa doğru nasıl sıralanır? Oksijen miktarı fotosentez hızına bağlı olarak değişecektir. Eğer bitki fotosentezi hızlı yapıyorsa daha çok oksijen gönderecek. Yavaş yapıyorsa daha az oksijen gazı açığa çıkacaktır. Şimdi öncelikle ışık rengini değerlendirelim. Bir tane deney vardı hatırlarsanız, Engelmann deneyi diye. Burada ışık renklerine göre bak alglerle ve bakterilerle ilgili bir deney yapmıştı bu bilim adamı. Ve burada da demişti ki mor ışık ve kırmızı ışık, yani en fazla mor ışıkta e, alglerin fotosentez yaptığını, daha sonra kırmızı ışıkta e, buna göre renk ayrımlarını bahsetmişti. O deneyi hatırlayanlar varsa aranızda. Şimdi o zaman mor ışıkta fotosentez hızı maksimum. Kırmızı ışıkta ona göre bir tık daha az ama yine yüksek. Yeşil ışıkta ise yeşil ışık geldiği için, bitki de yeşil olduğu için yansıtıp minimum derecede fotosentez hızı olacak. Şimdi ama e, normalde renklere göre sıralasaydım bir, iki, üç diyecektik. Şey pardon, yani çoktan aza doğru. Azdan çoğa dediği için de üç, iki, bir diyecektik. Ama bire bakıyorum altmış derece vermiş. Şimdi burada altmış derecede enzim yapısı çalışır mı gençler? Yani altmış dereceye geldiğinde sıcaklık, sıcaklık arttı arttı altmış dereceye geldi. Enzim yapısı ne olur? Bozulur. O yüzden burada dikkat etmem gereken bir de sıcaklık var. O yüzden diyoruz ki e, kırmızı ve yeşil ışık. Hangisini fotosentez daha yüksek? Tabii ki kırmızı ışıkta. Şimdi azdan çoğa dediği için hemen biri buraya alıyorsunuz. Neden biri buraya alıyorum? Tekrar söylüyorum. Neden? Çünkü sıcaklıkta enzim yapısı bozulacağı için. Daha sonra oksijen miktarını azdan çoğa doğru diyor. Kırmızı ve yeşil ışığı kıyasladığım zaman tabii ki yeşil ışıkta daha az fotosentez gerçekleşecek ve burada en fazla iki numarada oksijen gerçekleşecek. Gençler gitti sorumuz. Umarım videomuz kopmamıştır.
Hemen açılmasını bekliyorum. Evet. A yedi. Evet. Zaten bu soruyu da hemen hemen ne yapmıştık gençler? Çözdük. Yani normalde yeşil, kırmızı ışık ve mor ışık şeklinde sıralayacaktık. Ama birincide altmış derece sıcaklık verdiği için enzim yapısının bozulacağını düşündüğümüzden en az bir de, sonra renge göre yeşil ışık yapan üç numarada, en fazla ise iki numarada kırmızı ışıkta oksijen gazı çıkacaktır diyoruz. Azdan çoğa doğru da bu şekilde sıralanacak. Evet, şimdi beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Evet, beş. Evet, aksaklıklar devam ediyor. Kusura bakmayın gençler, birazcık birkaç dakikanız gidecek bu arada ama. Evet, beşinci soru. Aşağıda gösterildiği gibi üç özdeş bitki cam fanus içine aynı ortam şartlarından eklenecek şekilde yerleştirilmiştir. Buna göre bitkilerin fotosentez hızlarının çoktan aza doğru, bu, bu sefer de çoktan aza doğru bir soru sormuş. Şimdi e, kırmızı ışık, beyaz ışık, mor ışık var. E, burada hemen ne aklımıza gelecek? Yine o algler ve bakterilerle bilim adamının yapmış olduğu deney. En fazla hangisinde fotosentez hızı gerçekleşiyordu? Mor ışıkta. Mor ışıkta en fazla fotosentez gerçekleşiyor. Hemen buraya üç yazıyorsunuz. Daha sonra beyaz mı kırmızı mı? Tabii ki kırmızı ışık ve sonra da iki numarada fotosentez hızı en çok gerçekleşir diyoruz. Zaten başka da bir e, veri vermemiş bize. Sadece ışık renklerine göre sıralamamızı istemiş bu soruda. Ve altıncı soru. Fotosentez reaksiyonlarında gerçekleşen gibi olaylarından hangileri kloroplastın granasında, hangileri stromasında meydana gelir? Tabloyu yazınız diyor. Şimdi burada grana neydi? Şurada bakın, e, tilakoid zarların üst üste gelerek oluşturduğu yapı ve bu tilakoid zarlar üzerinde nelerimiz vardı bizim? Klorofil pigmentlerimiz vardı. Bu tilakoid zarlar üzerinde E T S elemanları ile enerji üretimi gerçekleştiriyordum. Suyun parçalanmasını sağlıyordum. Yani oksijen gazı açığa çıkıyordu. E, N A D P'lerim N A D P H'lara dönüşüyordu. Stromada ise karbondioksit kullanıyordum. Karbondioksidi kullanıp Işıklı bağı, ışığa bağımlı evreden almış olduğum A T P'yi harcayarak N A D P H'ın yapısındaki H'ları kullanarak glikoz üretimi gerçekleştiriyordum. O zaman tabloya hemen ne yapalım? Bunları sıralayalım. Suyun fotolizi, bakın foto ışık demek. Yani ışıkla suyun parçalanması tabii ki ışıklı evrede, yani granada gerçekleşir diyoruz. Bir numara burada gerçekleşecek. N A D P H'ın yükseltgenmesi. Yükseltgenme demek yapısındaki elektronu fırlatması, yani vermesi demek gençler. N A D P H nerede elektronunu veriyor? Yani hidrojeni koparıyor. Stromada koparıyor. O zaman buraya iki yazacağız. Klorofilin indirgenmesi diyor. İndirgenmek demek de yapısına elektron almak. Klorofil granalarda güneş enerjisini alıyor. O yüzden indirgeniyor. Yani üç numarayı buraya yazacağız. Fotofosforilasyon, foto yine ışık, fosforilasyon kelimesi A T P'nin üretilmesi anlamına geliyordu. A T P'de ışığa bağımlı reaksiyonda üretiliyor. O yüzden burası da dört numara olacak ve bu şekilde tabloyu dolduracağız. Evet, yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Aynı türe ait üç özdeş saksı bitkisi L, Y ve S harfleri gösterilen üç farklı ortamda konuluyor. Buna göre L, Y ve S ortamlarındaki mumların yanma sürelerini çoktan aza doğru sıralayınız diyor. Şimdi burada e, mumların yanma süreleri neye göre değişecek? Bakın, mum var, yeşil ışık, mor ışık, karanlık. Bir kere karanlık ortam var burada. Mumun yanabilmesi için ne lazım bana? Hava lazım. Yani oksijen gazı lazım. O zaman en uzun süre hangi fanustaki mum yanar? Oksijen oranının en yüksek olduğu. Çünkü karbondioksit onu söndürecektir. Ben fotosentezde karbondioksiti kullanıp oksijen üreteceğim ve hangisinde bunu daha çok yaparsam mumun yanma süresini de daha çok uzatacağım. O zaman hemen yeşil ve mor ışığa baktığımda tabii ki mor ışıkta fotosentez hızı daha yüksek, daha fazla oksijen üreteceğim ve o zaman Y'deki mum daha uzun süre yanacak. Kime göre? L'ye göre. O zaman şimdi buraya baktığımda ee, ne var? Bir de S var. E, S'ye bakıyorum ben. Karanlık ortam zaten. Karanlık ortamda bitki ne yapar? Solunum yapar. Bitki de geceleri biz gibi solunum yaptığı için ortamdaki oksijeni kullanır, karbondioksit verir. O zaman zaten S'de mum en kısa sürede sönecek diyoruz ve buna göre sıralamamız Y, L ve S şeklinde olacak gençler. Ve sekizinci soruyla devam edelim.
Farklı canlılarda gerçekleşen fotosentez tepkimeleri aşağıda verilmiştir. Buna göre farklı canlılarda gerçekleşen fotosentez tepkimelerinin beş tane ortak özelliğini yazınız demiş. Şimdi farklı canlı dediğim fotosentezi bakteriler yapar, algler yapar, bitkiler yapar. Protista alemi dediğimiz orada öglena var biliyorsunuz, o yapar. Şimdi bakalım. Birincisinde karbondioksiti kullanmışım, oksijen, suyu kullanmışım, normal besin ve oksijen üretmişim. Şimdi bu normal bir bitki hücresi olarak düşünün gençler birdekini. Bir de normalde fotosentezde su hem kullanılır hem üretilir. Ama sadeleştirme işlemi yaptığımız zaman denklem daha sade bir hale geliyor. Yani normalde su fotosentezde hem kullanılıyor hem üretiliyor. Bunu da unutmayın. Şimdi bunu bir normal bitki hücresi olarak düşünelim biri. İki de karbondioksit, bak hidrojen kaynağı olarak ne yapmış? Hidrojen sülfürü kullanmış. Bu bir bakteri. Kükürt bakterisi. Hemen üçe bakıyorum. Sadece hidrojeni kullanmış. Bu da bir bakteri türü. Yani elimizde bir bitki bir de bakteri türleri var. Şimdi bitki ile bakterilerin ortak özelliğini yazacağız. Bir kere bakın üç denklemde de karbondioksit kesinlikle fix olarak kullanılmış. Şimdi size farklı sorularda da bir canlının ototrof olduğunu, yani üretici olduğunu kesin nereden anlarız? Yani kesinlikle üreticidir diye soruyorsa karbondioksit kullanılması, karbondioksit özümlemesi, karbondioksit indirgenmesi farklı kelimeler şeklinde gelinebilir. Tüm ototroflar karbondioksiti kesinlikle kullanmak zorundadır gençler. Ama hidrojen kaynağı olarak farklı kullanabilir dedik. O zaman birincisine hemen karbondioksidi kullanma bu canlılar için ortaktır deriz. İkincisinde hepsinde de organik bileşik üretiliyor mu sonuç olarak? Evet. Üçüncüsünde hepsinde A T P üretilmek zorunda mı fotosentez yapıyorsa? Evet. Dört, başka ne diyebiliriz? Oksijen yazabilir miyim? Hayır. Çünkü neden? Oksijen e, sadece su kullandığı zaman suyun fotolizi sonucunda ortaya çıkıyor. Hepsi enerji üretebilmek için E T S elemanı kullanabilir mi? Evet, kullanır. Bu arada da E T S elemanları tilakoid zarlarda bulunur. Stromada E T S elemanları yoktur mesela. Daha sonra ne diyebiliriz gençler bir de? Klorofil kullanmış mı bunların hepsi? Evet, çünkü zaten klorofil kullanılmış. İşte ışık kullanılmış mı? Evet gibi gibi beş altı tane ortak özellik yazabiliriz. Evet, sonuncu sorumuz dokuzuncu soruya da bakalım.
Buradan ne istiyor bizden? Yine galiba bir deney vermiş. Ee, sarı ışık, cam kap, su on beş derece, aloe bitkisi. Bir su bitkisi olan aloe kullanılarak hazırlanan deney düzeneğinde bir süre sonra suda gaz kabarcıklarının oluştuğu gözleniyor. Gaz kabarcığı çıkıyorsa hemen burada ne üretmişim ben? Oksijen. Demek ki bu bitki ne yapmış? Fotosentez yapmış. Buna göre oluşan kabarcık sayısını arttırmak için içine pipetle üflemek dışında yapabilecek üç öneri yazınız diyor. Şimdi gençler, e, gaz kabarcığını görüyorsan bitki fotosentez yapıyor. O zaman adam sana diyor ki fotosentez hızını diyor nasıl arttırabilirsin? Ama bir de e, öncül vermiş, diyor ki ben pipetle içine üfledim. Pipetle içine üflediğim zaman ne gönderdim? Karbondioksit gönderdim. Yani karbondioksit fotosentez hızını arttırır. Bunu diyor ben sana verdim. Sen bunların dışında ne yapabilirsin? Ne yapabiliriz fotosentezini arttırmak için? Bir, mesela sarı ışık vermiş. Ben bu ışık rengini değiştirebilir miyim? Mesela mor ışık. Seralarda da bunlar yapay olarak çok kullanılıyor. Veya kırmızı ışık. Işık rengini değiştirebilirim. Daha sonra ışık şiddeti fotosentez hızını etkiler mi? Evet. Işığı daha da yakına getirebilirim. İkincisinde. Başka ne yapabiliriz? iki, üç tanesini istemiş bizden. Bir de bakın mesela buraya bakıyorum, su on beş derece. Bunu optimum dereceye getirebilirim. Yani enzimlerin en iyi çalışabileceği sıcaklığa getirebilirim. Ee, gibi. Ya da içerisine üflemek dışında yine böyle gazlı e, bir sıvı ekleyebiliriz. Yine karbondioksiti arttırmak için. Bu şekilde önerilerimiz bulunabilir. Umarım sizler için e, bu videoda da başarılı olmuştur. Arada kısa bir kopmalar oldu. Artık orayı idare edin. Hepinize sınavda başarılar diliyorum.